Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Daha önce yaşamamış olduğunuz bir sorunu sizlerle beraber çözmeye çalışacağız. Telefonunuzda ısı işareti çıktığı zaman ne yapmanız gerekir? Hangi parça değişecek? Onu sizinle paylaşacağım. Bu kırmızı işaret çıktığı zaman şarj almıyor ve aynı zamanda telefonu açmaya çalışıyorsunuz. Telefonda açılmaz bu durumda. Telefon marka modeli Samsung A20, fakat sadece Samsung A20 modelinde değil, bütün Samsung akıllı telefonlarda bu işaret çıktığı zaman birazdan değiştireceğimiz parça düzelecektir. Bilginiz olsun. Arka kapağı sökmüştüm. Arka kapak yapışkanlıdır. Biraz ısıtmanız gerekiyor. Isıttıktan sonra arka kapağı ilk önce söküyoruz. Parmak izine dikkat ediyorsunuz. Ve şu ara filmlere de dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tane anakartla şarj soketi bağlantısı, diğer film ise ekran filmidir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları söktükten sonra cıvataları düzgün bir şekilde söküyoruz. Sim yuvasını da çıkarmamız gerekiyor. Çıkarttıktan sonra dikkatli bir şekilde tırnak yardımıyla cihazı sökebiliriz. Şu şekilde. Şurada power tuşu, ses artı ve eksi tuşları var. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şu kısım çok zayıf olduğu için sim yuvasının girişi bunlar kırılabiliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, daha önce böyle bir sorun yaşamıştım. Sorun şarj soket boardunda yapıyor. Onu değiştirmemiz gerekiyor. Batarya soketini çıkarıyoruz, kısa devre yapmaması için. Şurada şebeke kablosu var. Onu dikkatli bir şekilde çıkarmamız gerekir. Evet, bu soket board'u komple değiştireceğiz. Bu karttan yapıyor. Evet, Samsung A20. Sadece A20'de değil, Samsung'un Android akıllı telefonlarda hepsi de aynı sorunu yaptığı zaman şu parçayı değiştirme düzelecektir. Bilginiz olsun. Filmi sokete takarken dikkat etmemiz gerekir. Çünkü o dişler çok hassastır. Yamulduğu zaman zarar görecektir. Değiştirmeniz gerekir. Bilginiz olsun.
Evet, şu şebeke kablo da dikkatli bir şekilde şu kanalda oturması gerekir. İki tane kablo var. İkisinde şu kanalda iyice oturması gerekir. Yoksa takacağımız kasa ona zarar verebilir. Bilginiz olsun. Bunu takarken şurada buzzer var. Bu buzzer bazen cıvatalara yapışıyor. Takarken sokete zarar verebilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Evet, şimdi deneyelim. Tekrar aynı kablo takıyoruz. Evet, parçayı değiştirdik. Gördüğünüz gibi sadece şarj soketi değil, kartı komple değiştirdiğiniz zaman, evet, gördüğünüz gibi şu anda şarj yüzdesi geldi. Sorun bu parçaydı. Bu parçadan dolayı ısı işareti geliyordu ya da termometre işareti gibi. Bir de genelde trafikte yol çalışmaları yapıldığında öyle işaretler koyuyorlar. Ve aklınızda kalsın, öyle kırmızı işaret geldiği zaman şarj almaz ve cihazınız da açılmıyor. Bu parça değiştiği zaman düzelecektir. Bilginiz olsun. Ha bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. Sizler sorun, bizler en doğru şekilde sizleri yönlendirelim. Evet, biraz yükselsin. Şu anda şarj alıyor ama aynı zamanda da yükselmesi gerekiyor. Eğer ki yükselmiyorsa şu ara filmde de yapabiliyor, bilginiz olsun. Yükselmediği zaman, ama kırmızı işaret çıktığı zaman, ısı işareti ya da termometre işareti çıktığı zaman bu parça değişmesi gerekiyor. Bilginiz olsun. 87, 88 oldu mu videoyu sonlandıracağız.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda 88 oldu. Evet, videonun uzamaması için sonlandırmamız gerekiyor. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.